Selam arkadaşlar. Bugün Temu kargom geldi. Hemen birlikte açalım. Ama size Temu kargomu göstereceğim bekleyin. Çok büyük bir kameraya sığmıyor. O yüzden kamerayı arkaya almam lazım. Şurada adresim arkadaşlar. Hadi hemen açalım, hemen açalım. Çok mutluyum şu anda. Bu ne? Telefon kılıfı. İnanmıyorum. Çok güzel. Bunu sonra açarım. Şöyle masanın içine alayım. Aa, stickerler böyle gelmiş. Sticker almıştım. Böyle gelmiş. Neyse tamam, bunları böyle keserim şöyle. Ve masam için şuraya raf. Şuraya koyacağım. İçinde slime var. Arkadaşlar. İnanamıyorum. Arkadaşlar çok güzel. Bunları birazdan açalım. Şimdi çıkartalım. Slime mi bunlar? Arkadaşlar bu ne? Bir dakika, bu da mı pinderim? Pinderim mi? Daha var. Giyotinim var. Şunu hemen açalım. Evet. Çok güzel. Rengi çok cırtlak gelmiş. Çok güzel. Şunlar slime'larım galiba. Birazdan bakarım. Bunu saklayayım siparişlerinizi. <laughs> Şaka şaka. Giyotinim. Giyotinim. Yani hiç böyle düşünmedim. Çok dandik gelmiş ama olsun. Giyotin giyotindir. İki şey daha var. Çok güzel kutular. Başka bir şey yok. Yani bu kadar büyük bir kargo poşetine koymamıza gerek yok bence. Ama şimdi hemen açalım. Önce şunları açacağım. Şu şeyleri açalım. Bunlarla sizin o çok istediğiniz minder yapımını çekeceğim. 500 adet sleeve almıştım arkadaşlar. Ama dur, şunları açmadan önce şunları açalım. Çünkü bunları koyacağım. Şu kutulardan aldım. İki tanesi vergisiz fiyatıyla 80 liraydı. Böyle bastırınca açılması. Heh, şu kart. Bu ne? Heh, tata. Aa, hiç beklediğim gibi çıkmadı. Ben böyle bastırınca açılanlardan bekliyordum. Ama çıkmadı. Böyle çıktı. Neyse, bunu kullanırım. Bunları kullanırım. Artık masam daha güzel olacak.
Şöyle masamda boş boş durmasın. İşte ikincisi. Şimdi sleeve'leri açalım. Çok güzel, çok güzel. İlk defa sleeve alıyorum da o yüzden. Aa, oh, beklediğim gibi taş falan gelmedi Allah'a şükür. Bir videoda taş gibi görmüştüm. Bir dakika, şimdi içine kart koyalım. Şu Jennie'yi koyacağım. Hemen oradaydı, görmemişim. Yani fotokart biraz büyük kaldı. Ama çok güzel. İnanmıyorum. Neyse şimdi çıkaracağım. <clears throat> Daha sonra tüm fotokartları koyacağım. Heh, koyacağım. Şimdi bunların hepsini açacağım. Ve bu kutuya koyacağım. Çünkü neden olmasın. Arkadaşlar. Kutuya sığmıyor. Bu kutuya sığmıyor. Bu kutuya çok büyük. İnanmıyorum ya. Şaka mı? Oraya sığar mı? Oraya da sığmaz. Sığacak bir yeri yok. Ağlayacağım şu anda. O zaman siteleri şimdi açmayalım. Şimdi açmayalım, en son açalım. Çünkü yani yapacak bir şey yok. Giyotini açalım. Şunları kenara alalım. Giyotini. En son binderleri açacağım. Binderler mükemmel çünkü. Sonunda ben de giyotinle fotokart yapabileceğim. Ay, bu ses ne? Hı? <laughs> Bıçağa bak. Çok tontiş. Pembiş bir giyotin aldım tabii ki ama bu tırtıkları da yok. Neyse, not problem. Neyse, giyotin var mı? Var sonuçta. Çok dandik bir şey olsa da var. Şu binder, şu da raf. Rafı şu an kuramam zaten. Tamam, rafı kuralım o zaman. Aa dur, stickerler var. Stickerler var. Kuralım. Masam full kaydı <laughs> ama bir şey olmaz. Yani arka planda kaydı arkadaşlar. Baktığınız yerde değil. Bayağı karışık. Böyle. Şöyle 50 tane sticker aldım ama bu böyle gelmiş. Benimki parçalı. Ha, çok güzel. Oha, ama çok büyük gelmiş. Kafayı yiyeceğim. Ya çok güzel şu dudağa bak. Bu dudaklar benim mi olsun? Ama şundan olmasın lütfen, şu iğrenç. Tamam neyse. Şuna bakın. Sürpriz kaşıklı gibi hesaplardan. Bunlar gibi hesaplardan. Şunlar, şunlar. Böyle bir kase bekliyorum. Ben öyle bir hesap değilim. Hemen sürpriz olsun diye açtım. Çok güzel. Bakalım gerçekten stickermiş. Şimdi test edelim. Heh, tamam bakın stickermiş. Okay, not problem. Tamam. Şimdi rafı kuralım. Raf benim aldığım çeliğe benziyor değilmiş.
Tatam. Böyle biraz. Yani beklediğimden çok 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 daha küçük geldi gerçekten. Ama olsun. Bundan sonraki videoda zaten kurulmuş eşyalar yerleştirilmiş şekilde görürsünüz. Bak. Şimdi sıra binlerde. Önce şunu mu açsam? Hayır, ilk pembe açacağım çünkü pembe çok büyük duruyor. <laughs> Ama çok güzel. Açalım hemen. Ve arkadaşlar çok güzel. Acaba şuradaki fotokart nasıl? Ne? Aa, bu niye böyle? Ha, yandan takıyoruz galiba. Böyle duruyor. Çok kötü. Ama olsun. Ay, böyle. Net çıkar zaten. Ama olsun, çok güzel. Acaba kaç sayfa? 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane sayfası varmış. Ve birinci önemli şey fotokartına sığıyor. İkinci önemli şey ise fotokartlarıyla birlikte buna sığıyor. Bu niye önemli? Neyse, zarar görmedi, önemli olan şey o. Evet, şimdi korkuyorum. Umarım. Sığdı, sığdı arkadaşlar. Tamam, not problem o zaman. Not problem. Tamam. Bu böyle ama çok büyük geldi gözüme. Şunların yanında. <laughs> Evet. Bir de charm yok mu? Ama gerçi charmsız geliyor. Doğru ya. <laughs> Arkasında ne yazıyor? All inside, all mine, all my world. Evet, aynen öyle. <clears throat> Sonra şu binleri açacağım. Şunu kenara çek. Şunu açalım. Çekme paketi. Ben paketi niye gerçekten şey koymadım? Arkadaşlar paketi yırttım. Harika. Ama yanlışlıkla. Neyse tamam. Şuna bak, çok güzel. Şuradaki köpeğe hayran kaldığım için aldım. Yoksa bu yeşil. Mavisi vardı ama mavisi yok. Çok güzel, çok güzel. Kaç sayfası var acaba?
18 tane sayfası var arkadaşlar. Böyle ortadan ikiye ayrılıyor ve bu tarafta 9, bu tarafta 9. Böyle. Bunun 14 tane vardı. Puh. Ve bu da çok küçük. Aa, aynı boy. Vay be. Böyle, bu şekilde. Ve şimdi tekrar test ediyoruz. Bu sefer, aa, bu da buradan geliyor. Bu da sığıyor arkadaşlar. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Tamam. Şimdi bu 2000'ler böyle. Bunları daha sonra dolu görürüz. Şöyle benim sleeve'lerim vardı ama zaten bunlar normal düz sleeve'ler işte 500 tane var. O yüzden bunları açmayı düşünmüyorum. Yani bu videoda açmayı düşünmüyorum. Koyacak bir yer bulunca açacağım. Yani açıp videodan sonra tüm kartlarımı ona koyacağım zaten. Bir de telefon kılıfım var. Onu da açalım. Bu arada çöplerimi size nereye attığımı göstereyim mi? <laughs> Yerde duruyorlar. <laughs> Şöyle geri girin. Geri girin. Evet. Tövbe. Şöyle bir telefon kılıfı. Ben şimdi hemen bunu deneyeyim. <gasps> Ay çok dandik bir plastiktenmiş bu. Gerçi Temu'dan ne bekliyorsun ki sen?